Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yolsuzluk olmayacak vaadine, yani 20 yılın sonunda yolsuzluk olmayacak vaadi.
Yolsuzlukların olmadığı, rüşvetin olmadığı, yoksulluğun olmayacağı bir Türkiye'yi biz hallederiz. Bunu biz yaparız.
Toplum aslında yani 2002'de bu görevi bu hükümete bu işte yolsuzluklar çözülsün diye verilmişti. AK Parti iktidarları yolsuzluğun odağı haline gelmiştir. Ya bir milletvekili ya bir bakan ya bir bürokrat.
Bir büyük itirafta bulunmuş. İçişleri Bakanı dedi ki mafyadan 10 bin dolar her ay para alan milletvekili var dedi. Eğer bir temiz sayfa hakikaten açacaksan Erdoğan, çık yarın bu kişi şudur ya da çağır Süleyman Soylu'yu de ki kim o ismi al kamuoyuna açıkla.
Hangi siyasetçi 10 bin dolar para gönderiyor? Yanlışlıkla yazdıkları bir yere düşmüş.
Cumhurbaşkanı Erdoğan tıpkı 2002'de olduğu gibi 20 yıl sonra 2022'de de yolsuzluğun, rüşvetin olmadığı bir Türkiye vaat etti. Muhalefet yolsuzluğun da rüşvetin de itirafı derken 20 yıldır iktidarda kim var diye sordu. Cumhurbaşkanının sözleri yolsuzluk, rüşvet tartışmasını yeniden alevlendirdi.
Recep Tayyip Erdoğan bizimle kafa buluyor. Yolsuzluğu önleyecekmiş. Bakanlık yaptığı kuruma kocasının şirketinden yolsuzluk yoluyla malzeme satanı sen bakan yaptın ya. Ali Fuat Taşkesenlioğlu, Zehra Taşkesenlioğlu, yapılan vurgunlar, soygunlar ortada.
Bu milletvekilinin sermaye piyasalarını adeta kendine bağlayan abisine ne yaptınız?
Borsa manipülasyonu ne yapacağız? 180 milyon dolardan bahsediliyor Erdoğan. Borsadaki 9 kişinin 5 kişisi senin adamın. Küçük yatırımcıyı silkelediniz. Karşılığında ne yaptın? 2 tane danışmanını işten attın. İşten atma Erdoğan, hakimin önüne at, hakimin.
FETÖ soruşturması açtırıp paralarına çöktükten sonra o soruşturmayı kapattıranlar hakkında ne yaptığınızı sorabilirim. Örgütün yöneticisi olma ihtimali çok yüksek olanların ise soruşturmalarına rüşvetle takipsizlik kararı verildiği iddialarını da sorabilirim.
Sorular peş peşe geldi. Muhalefet, FETÖ borsası, SPK'da rüşvet iddiaları ve borsada manipülasyon başta olmak üzere 10 bin dolar rüşvet alan milletvekilini de sordu. Eski Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'ın eşinin şirketinden bakanlığa piyasanın üzerinde bir fiyatla dezenfektan almasını da.
128 milyar doları düşük kurla arka kapıdan satıp birilerini zengin etmek yolsuzluk mudur değil midir? Bunun da hesabını, cevabını gel bu millete ver.
Yolsuzlukların olmadığı, rüşvetin olmadığı, şu an itibariyle de onun hazırlığı içerisindeyiz.
20 yıllık bir yolsuzluk ve rüşvet düzenini bitirmek kolay değil tabii. İşiniz zor. Vaktiniz de daralıyor ama yine de kolaylıklar dilerim.
Beşli çeteye ihale vermeye devam. Yolsuzluğu, yoksulluğu sen önleyeceksin. Bırakın bu işleri.
Erdoğan'ın yolsuzlukların, rüşvetin olmadığı Türkiye vaadini muhalefet sert eleştirirken samimi de bulmadı. Cumhurbaşkanına seslendi.
Yolsuzluk yapanı hakimin önüne koymadığın sürece sana kimse inanmaz. Eğer samimiysen yargının üstünden gölgeni çek.
Siz yolsuzlukla mücadele edemezsiniz.
Bilmediğiniz için değil, kendi ayağınıza kurşun sıkmak istemeyeceğiniz için mücadele edemezsiniz.
Şimdi bunu tersten okumak lazım tabii. Yolsuzlukların, rüşvetin, yokluğun olmadığı bir Türkiye vaat ediliyorsa, bunu vaat eden iktidarsa ve 20 yıldır iktidarsa demek ki yolsuzluk, rüşvet ve yoklukla bu ülkede uğraşıyoruz. Ve çözülecek bir mesele olarak önümüzde duruyor demek ki. Bir kıymetli izleyicimiz demiş ki iktidardakiler yolsuzluğun olmayacağı bir Türkiye vaat ediyorlar ya. Bu cümle mecliste şu anda görüşülen sansür yasasına alenen aykırı değil mi? Yani bir haber bakımından ele almış. Şimdi bu sabaha gideceğiz. Ama önce şu yolsuzluk haritasını bir görelim sosyal medyamızdan. Efendim bu Transparency International'ın bir haritası, yolsuzluk algısı haritası bu. Şimdi renklere göre kırmızıya doğru gidenler daha çok yolsuzluk algısının yüksek olduğu ülkeler. Yeşile doğru gidenlerse tam tersi yönde. Görüyorsunuz Rusya, işte Ukrayna, Türkiye, buradan böyle Afrika standartları dünyada. Bir de ta Güney Amerika'ya şöyle bir durum söz konusu. Dünyayı Güney Amerika'dan Rusya'nın en kuzey doğu ucuna kadar kesen bir hatta.